Evet, herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere nasıl PS4 konsola proxy sunucusu kurulur bunu anlatıyor olacağım. İlk adım Google tarayıcımızı açıp buraya Charles Proxy Full indir yazmak. Daha sonra burada çeşitli web sayfaları çıkıyor. Herhangi bir tanesinden indirin ve exe dosyasının kurulumunu yapın. Kurulum işlemini yaptıktan sonra program masa üstünde ya da başlat kısmına gelecektir. Geldikten sonra çalıştıralım. Çalıştırdıktan sonra buradan proxy kısmına tıklayalım. Buradan da proxy setting bölümüne tıklayalım. Ve bu görmüş olduğunuz bölümde 8888 yazıyor. Ve burasını not alalım. 8888. Buraya tamam diyelim. Daha sonra bilgisayarıma gelelim. Bu arada Ethernet kablosuyla bağlantı sağlarsanız çok iyi olur. Bilgisayarıma gelelim. Burada Ethernet bağlantısına tıklayalım. İnternet ayarları diyelim. Daha sonra buradan ağ ve paylaşım merkezi diyelim. Ve buradan da Ethernet kısmına tıklayarak ayrıntılar deyip IP adresimize bakalım. Bilgisayarımızın IP adresi 192.168.1.36. Bu sabit IP adresini bu şekilde almamız gerekiyor. Bunu da not alalım. Şimdi PlayStation 4 üzerindeki işlemlere geçelim. Şimdi PS4'e geldiğimiz zaman yapacağımız işlemler şu şekilde. A kısmına geleceğiz. Önce ayarlar bölümüne. Buradan A kısmına geliyoruz. Buradan internet bağlantısını ayarlaya geliyoruz. Ethernet kablosu tavsiye ettiğimiz için LAN ağ kablosu kullan diyoruz. Buradan özel diyoruz. Otomatik diyoruz. Belirleme diyoruz. Otomatik diyoruz. İsterseniz DNS verebilirsiniz ama bilgisayarda zaten DNS çıkışınız vardır. MTO'yu otomatik diyoruz ve proxy kullan bölümüne bilgisayardaki aldığımız IP adresini ve bağlantı noktası proxy programını almış olduğumuz bağlantı proxy numaralarını yazıyoruz. Bizim 8888'di ve IP adresi de bilgisayardaki yazan IP adresi. Bu IP adresini bilgisayara sabitlemenize fayda var. Eğer ki bilgisayarınızdaki IP adresi değişirse sorun yaşayabilirsiniz. Daha sonra ileri diyoruz ve internet bağlantısını test et seçeneğini tıklıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi test sonuçlarım 69 megabit'e 1 megabit çıktı. Tekrardan test et diyeceğim. Proxy sunucusunu kullanmanın avantajları var arkadaşlar. Gerçekten önemli avantajları var. Arada bir vekil sunucu atıyorsunuz. PlayStation konsolunuz internet ile olan iletişimini bilgisayara istek gönderiyor. Bilgisayardaki program sayesinde de internet çıkış yapıyorsunuz. Yani oyun serverlarına, oyun sunucularına, PSN Store'a ve diğer tüm ortamlara bilgisayar üzerinden çıkış yaparak bağlanıyorsunuz. Bu sayede daha verimli bir bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Hem daha güvenli bir tık daha hem de daha verimli bir bağlantı sağlayabildiğinizi açıkçası dile getirmek isterim.
Proxy kullanmanıza fayda var. Tavsiye ediyorum. Bu şekilde siz de ayarları ve programları indirerek PS4 konsolunuzda proxy sunucusu kurabilir. Bilgisayarınıza kurup PS4 konsolunuzu ona bağlayıp oynayabilirsiniz. Ya da proxy sunucusu satan, gaming sunucu satan firmalar var. Bu firmalardan gidip sunucular kiralayabilirsiniz. Aylık 18-20 TL aralığında. Bunlarda 100 megabit download'a 100 megabit upload hızları var. Ve protokolleri gerçekten şifreli. Bu arada 100 megabit test aldım. Sonuçlarım da bu arada çok üst düzey çıkıyor. Tam download hızını 100 megabit aldım şu an. Upload hızını 5 megabit aldım. Çünkü bilgisayar üzerinden sorgu yaptığı için internet bağlantım oldukça verimli. Zaten şöyle bir durum var. Eğer ki bir PS4 konsolda internette hız testi yaptığınızda hız testiniz mesela her zaman düşük çıkar. Bilgisayarda yaptığınız gibi hiçbir zaman çıkmaz. Ama proxy sunucusu kullanarak bağlantı yaptığınızda burada bile iyileştirmelerin yaşandığını fark edeceksiniz ve oynadığınız oyunlarda bir tık daha akıcılık hissedeceksiniz. Ben size tavsiye ediyorum, bir deneyin. Denemekten zarar gelmez. Bugünkü videomda sizlere PS4 konsolu en basit şekilde nasıl proxy sunucusu bağlantısı yapabilirsiniz, bilgisayarınızı sunucu haline, vekil sunucu haline getirebilirsiniz. Bunu gösterdim. Vakit ayırıp bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videolarda abone olarak kanalımıza anında haberdar olabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.